Günaydın. Kayınvalidem neredeler? Yani kahvaltıya yataklara taravanla mı gelecekler? Küstürdün annemi. Ben? Hı. Ne yaptım ki hayatım? Kötü bir şey demedim ki ya. Yani niye bana küsüyor? Ben onun gönlünü de almasını bilirim elbet. Şaka yaptım Allah Allah. O ben bak bakayım ben annene. Otur kızım, otur. Kendi isterse iner. Uğraşmayın artık. O kadar. <laughs> Kayınvalidem damadının şık sesine dayanamaz, anlatabiliyor muyum? Sevgili kayınvalideciğim Asalet! Asalet Hanım! Efendim damat! Arkadaş, kadında nasıl bir kim varsa bana karşı... ...kendisi içeride ama sesi dışarıdan geliyor. Ben de bunu anlamadım. Mantrolog gibi. biz evlendik. Ya Rabbi, dualarım kabul oldu. Evlendi. Allah'ım büyüksün büyük. Nasıl da gönderdim seni? Bir yere gitmiyorum ki damat. Ya kayınvalideciğim evlenirken bile komiksin be. <laughs> Hala şaka yapıyor. Gidiyorsun, gidiyorsun. Sen gül, gül toplama damat. Hiçbir yere gitmiyorum. Gendro'ya söyledim. Bu evin bende anısı çok büyük. Buraya yerleşelim dedim. O da kabul etti. Olmaz. Ne diyorsun ya? Yani kusura bakma iş kümesi. Zaten kümes gibi bir ev. Burada nerede yaşayacaksınız? Biz zor sığıyoruz. Sana ne be? Ev benim değil mi? İstediğim gibi yaşarım. <laughs> Canım. Öyle değil mi? <laughs> Arkadaşım bu evde bir kişiye bile yer yok. Ayrıyeten ihtiyarlara da yer yok. Aa! çıkmış. <laughs> Selamlar, saygılar. Bizim evi su bastı da... ...birkaç gün sizde kalabilir miyiz? Kalabilir miyiz Aslan abicim? Baba Anam. Ne güzel düştü. Baba. Babacım. Ya kardeşim sen evlenince kocanın evine yerleşmeyecek miydin ya? Mehveş, bir, bir, biraz daha kolay ya sen. Ayılmadı galiba. Neden bayıldı ki bu? Sevinçte. Öyle mi? <laughs> ah canım. İndir lan elini, atlar. Yürü git buradan. Ben inanmıyorum kardeşim bunların evlendiklerine. Şişt, çok ayıp aslan, çok ayıp. Hani evlilik cüzdanları nerede? Evlilik cüzdanları ortada yok. Ee, e, orada mı bıraktık? <laughs> yalan söylüyorlar diyorum, yok. <laughs> Hayatım, çıkart nikah cüzdanı. Bak damat, kapı gibi evlilik cüzdanı. Ciltli. Allah'ım, şu üç günlük ömrümde bunları da mı görecektim valla? Neyse, hayırlısı olsun. <laughs> Anneciğim, neden bize haber vermedin? Biz de orada olurduk. Evet anneanne bari bize haber verseydin. Yani gerden kırardık, çeyrek takardık. İnanır mısın? Sırf şu damata inat olsun diye haber vermedim. Erkenden gittik nikah dairesinin kapısında bekledik Genco'yla. İlk biz evlendik değil mi hayatım? <laughs> ha, Genco abi çantanı alayım. Yok ne ne gerek var canım. Aa, ben taşıyorum bak. Bak taşıyorum. <gülüyor> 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 Ana. Gerçek ya bu, ben o kadar sahte kaşe düzenledim... ...gördüm, yani çok fazla gördüm, böylesini görmedim. Gerçekten gerçek, tebrikler. Harbiden gerçek ya, evlenip evine yerleşiyor kadın, görüyorsun. Çok mu sevindin damat? Evet, çok sevindim. Canım. Hala bak sevincimden kurt döküyorum, anlatamıyorum galiba. Kızlar hazırlanın, çarşıya gidiyoruz hadi. Aslan abicim biz de sizi rahatsız ettik. Bir otele falan mı yerleşsek acaba? Evet evet biz bir otele yerleşelim. Şöyle duvarları kalın büyükçe bir otel olsun ha. Saçma sapan konuşma Nihale. Burası sizin eviniz sayılır. İstediğiniz zaman gelip kalabilirsiniz. Evinizdeki tadilat bitsin. Bitene kadar kalın. Ondan sonra ne yaparsınız bilmem. Allah'ım Allah'ım. <laughs> <laughs> ne yapıyorsun? Araba öyle sollanmaz böyle sollanır. Ne yapıyorsun abi sen ya? Ben ne yaptım biliyor muyum Beşer? Harbiden bilmiyorum ya. Gerçekten bilmiyor musun abi? Bilmiyorum. Asalet karısı benim aklım başımdan aldı birader. Ay, sen mi ben mi baba? Allah babacığım biz de aynı şoku yaşadık. Ben vallahi hiç şok mok olmadım. Anneannem sonuçta her türlü deliliği yapar. Ben asalet karısını evden kaçırmaya çalışırken bir de Genco'yu getirdi yanında. <laughs> ya şimdi bu Genco bizim üvey dedemiz mi oldu baba? Yok be yavrum ne alakası var ya? Şş, ben Genco'yu dedeme dedeme ben vallahi Cici Dede de diyeceğim. <laughs> Şimdi o bizim üvey dedemiz olduysa biz de onun üvey torunları mı olduk baba? O zaman böyle oluyor abi. Genci senin üvey kayınpederi oluyor değil mi? <laughs> ben genci öderek büyük baba diyeceğim. Amerikan style. <laughs> baba sen de genco dedemize baba diyecek misin? Bence demesi lazım. Hatta elini de öpmesi lazım. <laughs> Lan beni kızdırmayın şimdi. O evlilik yalan. Bir şey biliyorum da söylüyorum yani. Geçin bu işleri. Vallahi hiç benzemiyor babacığım. Aynen bence de öyle. Bence bir üç kağıt var. Hadi okumuz hadi hadi hadi. görüşürüz. Görüşürüz. O ben. Matematik nasıl gidiyor? İyi gidiyor babacığım. Aferin yavrum. Benim gibi bir hesap uzmanının yüzünü kara çıkarma kızım. Tamam mı? Peki babacığım. Görüşürüz. Hadi. <laughs> gibisi yok şekerim. Kafan rahat. Evet. Acaba da evlenince sanki ayrı bir yakışıklılık geldi, değil mi? <laughs> Ay çok sevindim. E ee, balayına nereye gidiyorsunuz? Ee, bakıyoruz vallaha. Şey Meysel. daha İsveç'te olabilir. Çünkü orada bir erkeğe ...dört sarışın düşüyormuş. <laughs> aa! aa, aa ben de canım ...dirsek çekti. Ha. <laughs> Keki fırına koymuştum, pişmiştir herhalde ay kokusuna bayılacaksınız, gideyim bakayım. Ede <laughs> yardımcı olayım, keki biraz gazlayayım da kabarsın keretsin. <laughs> ay çok şeker çocuk. Bunlar burada mı kalacak? Bizim evde. Oh, bisküvi kokuyor. Sağlık. Yali. Ay, Ne var kupatım? İşe gidiyorum ya. Kubat'ım. İşe gitmeden önce sağa böyle bir tane Hı. koysam ya. Ya olmaz Kubat'ım. İçeridekiler duyar olmaz. Şu bana bak bana bak. Bana bak. Avucumun içiyle böyle bir koyarım kimse duymaz ha. Ay Kubat'ım olmaz diyorum. Aa istemiyorum lütfen. <laughs> Baba Çok canım çekiyor lütfen bak. Sağa böyle bir tane kafa atayım. Bakış açını komple değiştiririm. Katiyen be asla. Gelme. Boğazına sıkayım güzelce. Hı. Vallahi sesin sonun çıkmaz. Kimse duymaz ya kız. Ay Gelmedi oğlum ya lütfen. Ya Nihale yani, sen böyle naz yapıyorsun ya. Çok heyecanlanıyorum ya. Ya ne pis böyle sapık bir adamsınız. Ben sana naz falan yapmıyorum kubatım yani. Ya bak. Ay. Tavayı nasıl böyle bir tane koyayım? anneciğim tabakların yerini biliyor musun diye bakmaya gelmiştim. He yenge hep yanlış yerlerde arıyor. Ya. Ben kendisine yardımcı oluyorum ya zaten. Aha buldum tavayı alsana kız. Ay sağ ol kıvatım. Görüşürüz yenge. Çok sağ ol çok sağ ol. He bir şey değil olacak ki. Kadına yardım etmek lazım her zaman. Ay canım. Tabaklar da burada yenge hazırlayayım ben. Hadi size iyi günler. İyi günler. İyi günler. Anne evet evlendim. Sen ne yaptın oğlum? Şu genç yaşında evlenir mi hiç ha? Gence bak. Bu sayı saymasını bilmiyor ayol. Ben almasaydım dökülecekti. Boşan. Çabuk boşan oğlum. Bana bak zararın neresinden dönersen kardır. Boşuna nefes tüketme anne. Ben çok mutluyum. Hah. Hem bir şey söyleyeyim mi? Çok kısa bir süre sonra... ...ailemiz daha da genişleyebilir. <laughs> Allah Allah. İnanma. <laughs> Kükre aslanım hayır hayır